Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu bu adada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada yazıyor ki sandığın içindeki eşyalarla hayatta kal yazıyor. Bakalım sandıktan ne var? Love. Tamam, işimizi görür. Alalım. Dur. Alalım şunları. Tamam. Suyla lav kalsın arkadaşlar. Bizim bu adadan hayatta kalmamız lazım. Ocakta demir pişer mi ki ya? Bu ocakta pişmez. Çakıllarla pişer mi bilmiyorum ki. Deneyelim. Çakıl toplamamız lazım. Hmm. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi koyalım. Koyamıyoruz. Yapıyorum bak, sağ tık sağ tık sağ tık yapamıyoruz. Neyse, biz bir çalışma masası yapalım. Güzel bir çalışma masası yapıp hayatta durmamız lazım. Dur ya, demir set yapacağım, dur. Şunu da alalım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunları giyelim. Bir dakika, tamamdır. Sandığımızın içinde de zaten gereksiz eşyalar var. Şimdi koyamıyoruz. Ayrıca pişiremeyiz çünkü maden ocağı yok. Of ya. Ne yapacağız? Ağacı da kırdık.
Bilemedim ki. Arkadaşlar ben boşuna mı bir sürü bot yaptım? Of of. Bir dakika. Hakan. Hakan sesimi duyuyor mu? Alo. Duymuyor, yok. Bir dakika, bir daha deneyelim. Alo. Hakan sesim geliyor mu? Yok arkadaşlar, Hakan duymuyor bizi. Ne? Hakan sunucudan çıkmış. Tüh. Girer birazdan arkadaşlar inşallah. Hakan, Hakan. Şimdi ne yapabiliriz? Evet. Of ya, akşam oluyor zaten yavaş yavaş. Aklımda bir fikir var. Obsidyen yapmaya çalışacağım. Bir obsidyen ya. Bir tane obsidyen yapsak yeter. Şöyle koyalım. Hmm. Bir dakika. Yatağı alalım oradan bir. Lan yatak gitti. Arkadaşlar bir dakika, burada yatak gitti. Bir dakika, yatak aşağıda mı? Ya yatak değil bu. Arkadaşlar ben yatağı nereden bulacağım? Hayır ya. Hakan su... Hakan bana bir tane yatak verebilir mi? Son bir yatak, bir. Oğlum yatak gitti lan, lazım lan, lazım lan. Hakan yatak. Hayır oğlum. Vereceksin değil mi? Arkadaşlar bize Hakan inşallah yatak verir ya. Lan. Buraya da mı geldin? Hakan yatak lazım.
Arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Yatağım yok, uyumam lazım ya. Lan! Aha! Yatak sağ ol. Ya Hakan'cığım. Arkadaşlar Hakan sağ olsun bize bir yatak geldi. Öbür yatağı da buldu. Tamamdır. Arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika ya. Dur. Bu benim ümit sırrın, sınırım. Bir dakika. Tamam. Hadi ne olur hadi hadi. Dur. Eğer bunu yaparsam arkadaşlar Nether'a gidebilirim. Kılıç alalım. Demir blok yapamam. Yapmak da istemiyorum. Yedek. Demirlerim bitiyor. Tamamdır. Bizim son deniz zombisinin buraya gelmesi gerek arkadaşlar. Şu balığı öldürmem lazım. Gel ne olur gel gel gel. Nefesim daralıyor. Lan ben niye vuramıyorum bunlara? Suyun içinden vuramıyorum. Suyun içinden şu an. Lan. Neredesin? Ha, gel gel gel. Seni öldürmem lazım. Lütfen gel. Hadi adaya gel. Nereden gel? Tamam gel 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 gel. Gel hadi gel. Gel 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 Bak. Ya ben niye burayı kazıyorum ki ya? Bakalım. Tamamdır. Ne yapabilirim ya? Düşün düşün Eymen, düşün Eymen, düşün düşün. Lan! Arkadaşlar obsidyen gelmiş. Almam lazım o obsidyeni. Alamıyorum ya. Karnımız acıkmış. Bu şekilde devam edersek biz bu adadan kurtulamayacağız yani biz kazanamayacağız. Hakan ne zaman bir tane tabela asıp kurtuldun derse o zaman kurtuluruz işte arkadaşlar. Of. Bilemiyorum ki. Lan tabela gelmiş. Hayatta kaldın ve kurtuldun bir gün. Evet. Bir gün içerisinde adada kaldım, hayatta kaldım. Tebrikler Eymen. Sağ ol. Arkadaşlar o zaman hayatta kaldıysak arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben biraz zorlandım arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.